Günaydın. Bugün günlerden Perşembe. Ee, ev çok batmış. Dedim biraz toparlayayım gücümün yettiği kadar. Çok detaylı girmeyeceğim ama bir süpüreyim, sileyim. Tozunu alayım, balkonumu yıkayayım. Ondan yemeğim var akşama. O yüzden dedim şöyle bir açayım. Hepsini çekemem ama çekeceğim yerler süpürürken falan bir açarım. Suyumu hazırlayayım, süpürgemi çıkarayım. Hani şu an aslında çok az bir iş gibi anlatıyorum ama buna o kadar angarya geliyor ki. Aşacağım, bunu da aşacağım inşallah. Bakalım yapabileceğimiz kadar. En vaktim kötü olduğum yerde bırakırım zaten. Ee, arkamdan koşan da yok, kayınvalidem de yok. <laughs> Yetiştirmem gereken bir aile ordusu yok. O yüzden yavaş yavaş hadi bakalım, bana kolay gelsin.
İki saatin sonunda ben işimi bitirdim. Böyle salonumu. Dediğim gibi çok detaylı temizlemedim ama en azından tozu kalmadı. Çiçeklerimi suladım. Bu çiçek de suyu aldığı zaman o kadar güzel canlanıyor ki. Hatta bakın çiçek bile açmış çiçeğim. Oy canım benim. Tozlu yer silmesiydi. Onları yaptım. Balkonum çok batıyor. Balkonu yıkadım. Bir de bu halı niyeyse böyle Zeus'un tüylerini, tüy de değil aslında, onun tüyleri o kadar olmaz. Çok topluyor. Şöyle burayı da böyle bir topladım. Bende bir kavanoz ordusu var. Yazın domates yapıyorum diye sos saklıyorum. Dursun bakalım, bir şey lazım olur. O yüzden de atmadım. Burası da tamam. Burası da Merve'nin odası. Zeus yattığı için yatak oynamış. Öyle toparladık. Banyo ve salon, bir de mutfak temiz oldu mu? Oh, her şey güzel. Her şeyi sildik, temizledik, paklandık. Burada da anne kuzusu yatıyor. Onun yerini de pakladık. Mamalarını da koyduk. Annem, canımın içi. Hiç sevmez iş yapmamı değil mi annem? Öyle. Şimdi ezan okumadan bir duşumuzu da alalım. Ondan sonra yemeğim var. Sadece bir makarna yapacağım. Kapıdan biri geçiyor. Öyle işte. Bu vlogda böyle bir temizlik vlogu oldu. Ee, İnşallah beğenirsiniz. Vallahi evde olunca da ister istemez temizlikti, yemekti. Ee, yapılan işlerde onlar çekiliyor. Hani rutine bağlanıyor, başka bir şey olmuyor, farklı bir şey çekilemiyor. Zaten dışarıda pek çekemiyorum çünkü e, hem insanlar rahatsız oluyor hem de e, ses olayı. Ben mikrofon takmayı sevmiyorum. Mikrofonum var aslında ama e, zaten şimdi çıkamadığımız için bakalım. Bu da böyle oldu işte. Ne yapalım, inşallah güzel olmuştur. Beğenirsiniz, beğenerek izlersiniz. Beğendiyseniz beğen tuşuna, e, abone değilseniz abone olmayı, olmanızı isterim. Bir dahaki vlogda görüşmek üzere. Hoşça kalın.